Sizler kendisini yakinen tanıyanları, bilenleri olarak iyi bir insan ve Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, gerek insani gerek İslami, özellikle de ahirete taalluk eden bütün haklarınızı, hukukunuzu helal ediniz. Devreyi helal ediniz. Allah rızası için lütfen helal ediniz. Rabbimiz Teala kabul eylesin. Allah makamını cennet eylesin. Geride güzel eserler bıraktı. Rabbim inşallah bu eserler hürmetine cennetiyle taltif eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Rabbimiz Teala kabul eylesin. Allah hepinizden razı olsun.